Bölüm on bir Paha biçilemez bir hazine. Xiao Hua, Yuan'a düşünceli bir bakışla baktı. Kardeş Yuan'ın yetiştirme üssü, yeşim kurbağası canavar çekirdeğini tüketmeden önce yedinci seviye ruh çırağının sadece erken aşamalarındaydı. Kardeş Yuan yeşim kurbağası canavar çekirdeğini tüketse bile, hemen sekizinci seviye ruh çırağına geçemez ve sadece yarı yolda olurdu. Ek olarak, kardeş Yuan da doğrudan canavarın tüm çekirdeğini emdi ve herhangi bir tepki almadı, bunun yerine bir atılım yaptı. Xiao Hua daha önce hiç böyle bir şey görmemişti. Acaba bunun fiziğimle bir ilgisi olabilir mi, dedi Yuan. Kardeş Yuan'ın fiziği nasıl? Buna cenneti arındıran fizik deniyor, dedi, onun bu konu hakkında bir şeyler bilmesini umarak. Ancak Xiao Hua sadece başını eğdi. Cenneti arındıran fizik mi? Xiao Hua daha önce hiç duymamıştı. Ama eğer bunun kardeş Yuan'ın o yeşim kurbağası canavar çekirdeğini tüketebilmesiyle bir ilgisi varsa, o zaman deney yapmak için daha fazla canavar çekirdeği elde edebiliriz. H M M. Yuan aniden karakter değerlendirmesi sırasında Tanrıçanın kendisine verdiği jetonu aldı ve ona gösterdi. O zaman bu şeyin ne olduğunu veya amacını biliyor musun? Xiao Hua'nın gözleri, elindeki yeşim taşı jetonunu gördüğünde anında şokla büyüdü. Antik ruh yeşimi. Ve bu kadar büyük, diye yüksek sesle haykırdı, kardeş Yuan bunu nereden elde etti? Bana bir güzellik tarafından verildi. Ama adını bilmiyorum. Ne işe yarıyor? Yuan, onun şaşkın ifadesini gördüğünde meraklandı, sanki önünde göklerin çöküşüne tanık olmuş gibiydi. Bu bir ruh yeşimi, bir canavar çekirdeğine biraz benziyor ama içinde çok daha fazla acı barındırıyor. Bir çakıl taşı büyüklüğündeki en düşük dereceli kraliyet ruh yeşimi bile, yüksek göklerde son derece değerlidir, çünkü kan hatlarını uyandırabilir veya bahşedebilir. Xiao Hua tükürüğünü zorla yuttu ve devam etti. Kardeş Yuan'ın kavrayışındaki antik ruh yeşimi, kraliyet ruh yeşiminden üç derece üstündür ve muhtemelen yüksek kalitededir. Bir avuç içi büyüklüğündeki kayanın büyüklüğünden bahsetmiyorum bile. Antik ruh yeşiminin varlığı, genellikle sakin olan Xiao Hua'nın kontrol edilemez bir şekilde titremesine yetiyordu. Bu, o kadar değerli bir hazineydi. Yani bunu tüketebilir ve canavar çekirdekleri gibi elde edebilirim, değil mi? Yuan, yeşim kurbağası canavar çekirdeğinin tadının ne kadar tatlı olduğunu düşündüğünde dudaklarını yaladı. Bunu yersem ne kadar güçleneceğimi merak ediyorum. Xiao Hua sözlerini duyduğunda neredeyse kalp krizi geçirecekti ve aceleyle ellerini tuttu.
Yapmamalısın. Kardeş Yuan bunu tüketirse, eşsiz bir fiziğin olsa bile, kesinlikle patlayarak öleceksin. Zirvedeki bir ruh imparatoru bile onu tüketmeyi hayal etmeye cesaret edemez. Yuan, onun endişeli yüzünü görünce kıkırdadı, rahatla, Xiaohua. Bunu tüketmeyeceğim. Çok değerli bir eşya, bu ruh yeşimini bana neden verdiğini soracak kadar güzelliğe ulaşmadan nasıl tüketebilirim? Bu antik ruh yeşimine sahip olan kişinin şok edici bir geçmişi olmalı. Belki de yüce cennetten biri, diye düşündü Xiaohua kendi kendine. Xiaohua, al bunu. Ne? Xiaohua'nın ruhu neredeyse bedenini terk ediyordu ki Yuan aniden antik ruh yeşimini ona fırlattı. Onu zar zor yakalayabildi, şaşkın bir ifadeyle ona baktı. Kardeş Yuan. Bu antik ruh yeşimini, onu koruyabilecek kadar güçlenene kadar benim için saklaman daha akıllıca olur, dedi. Xiaohua bu kadar değerli bir şeyi tutamaz. Başını iki yana sallayarak anında reddetti, elleri antik ruh yeşiminden gelen görünmez ağırlıktan dolayı titriyordu. Yuan kaşlarını çattı, eğer sen tutmak istemiyorsan, o zaman kim tutacak? Bu uçsuz bucaksız dünyadaki zayıf varlığımın farkındayım, bu yüzden böyle bir şeyi tutmam sadece sonsuz bir sorun getirecek. Eğer yapabilseydim, onu çöpe atardım, ama şimdi değerini bildiğime göre. Ne demek istediğimi anlıyorsun, değil mi? Xiaohua yumruğunu sıktı ve ciddi bir ifadeyle başını salladı. Xiaohua, bu antik ruh yeşimini hayatı pahasına bile olsa korumaya yemin ediyor. Yanlış, dedi Yuan yüksek sesle. O ruh yeşimi ne kadar değerli olursa olsun, o sadece bir nesnedir ve asla hayatınız kadar değerli olmayacaktır. Eğer hayatınızı veya o ruh yeşimini kaybetmeniz gerekirse, o zaman ruh yeşimini kaybetmeyi seçersiniz. Ancak, ama yok. Bu bir emirdir. Yuan kararında kararlıydı. Onun gözünde, bu dünyada Xiaohua'nın hayatı kadar değerli olabilecek hiçbir şey yoktu. Xiaohua anlıyor. İsteksizce başını salladı ve antik ruh yeşimini saklama kesesine koydu. Antik ruh yeşim görüş alanından çıkınca, atmosfer artık o kadar ağır ve boğucu değildi. O güzellik hakkında daha fazla şey öğrenemedim ya da bana neden bu kadar değerli bir hazine verdiğini anlayamadım. Ne kadar da talihsiz. Yuan içten içe iç çekti. Daha fazla canavar çekirdeği elde etmek için nereye gideceğiz? Yuan, çelik kılıcı hala elinde tutarak, kanı yeşim kurbağasıyla yaptığı savaştan hala sıcakken sordu.
yedinci seviye ruh çırağı ve üzeri bir yetiştirme tabanına sahip olan herhangi bir canavar, bir canavar çekirdeği düşürme şansına sahip olacak, dedi. O zaman ne bekliyoruz? Hadi avlanmaya başlayalım. Xiao Hua, Yuan'ı etrafta gezdirmeye ve onunla dövüşecek canavarlar bulmaya başladı. Yetiştirme üssüyle, bin metrelik bir yarıçap içindeki canavarları tespit etmek onun için kolay bir işti. iki yüz metre kuzeyde orta büyüklükte bir canavar var. Düşük seviyeli canavarlar bir ila üç seviye arasındaki, orta seviyeli canavarlar dört ila altı seviye arasındaki ve yüksek seviyeli canavarlar ise yedi ila dokuz seviye arasındaki canavarlardır. Ne? En azından yedinci seviyede değilse, canavar çekirdekleri düşürmezlerse, onları avlamamızın ne anlamı var? Kardeş Yuan, bir kişi ne kadar yetenekli olursa olsun veya ne kadar çok göksel tekniğe sahip olursa olsun, bunları doğru şekilde kullanma deneyimi yoksa, yine de zayıf biri olarak kabul edilecektir. Buna itiraz edemem. Yuan başını salladı. Böylece ikili, karşılarına çıkan her canavarı, daha doğrusu o bölgede bulunma talihsizliğine uğrayan her canavarı katletmeye başladılar. Bölüm on iki Cennete Meydan Okuyan Fizik. Oyuncu Ateş Kırmızısı, Oyuncu Zehirli Şeytan, Oyuncu Kuduz Köpek ve Oyuncu Kremalı, yanan mağarayı temizleyen ilk oyuncular oldu. Tebrikler! Yuan elindeki çelik kılıçla zarifçe dans ederken bulutların üzerinde bir duyuru asılıydı ve etrafını saran dört gümüş kurdun kafasını hızla kesti. Kurt cesetleri yere düştü, ancak Yuan kılıç hareketlerini durdurmadı ve dans etmeye devam etti, kaçmaya çalışan iki kurdu öldürdü. Uzaktan onu izleyen Xiao Hua, sokak gösterisi izleyen bir seyirci gibi alkışladı. Kardeş Yuan'ın gelişimi gerçekten şaşırtıcı, bir süngerin suyu emmesi gibi, kendi zayıflığından gücüne kadar her şeyi kolayca kavruyor. Sadece birkaç saat içinde, kılıç ustalığı ve ci manipülasyonu büyük ölçüde arttı. Bakışları aniden pişmanlıkla titredi. Keşke kardeş Yuan, Vi'nin hem nitelik hem nislik olarak eksik olduğu bu alt cennet yerine yüce cennette büyüseydi. Son gümüş kurdu öldürdükten sonra Yuan, bu öğütme sırasında topladığı tüm canavar çekirdeklerini geri aldı. Onlarca canavarı öldürdükten sonra sadece yedi tane düştü. Ha! Yuan, canavarları öldürmek için bu kadar zaman ve emek harcadıktan sonra elde ettiği az miktardaki canavar çekirdeği yüzünden içten içe ağladı. Yedi canavar çekirdeği oldukça başarılı bir av olarak kabul edilir. Xiao Hua onun hayal kırıklığını görünce ona söyledi. Doğru kullanılırsa, yedi canavar çekirdeği bir aylık yetiştirmeye yetebilir.
Ama kardeş Yuan'ın durumunda. Bu benim için bir aydan bahsetmiyorum bile, bir dakika bile dayanmaz. Yuan aniden ağzına bir tane attı ve gerçekten de Xiao Hua yine irkildi. Cennet arındırıcı fizik aktive edildi. Gümüş iğne kurdunun canavar çekirdeğinden beş yüz altmış bin rafine edildi. Bir atılım için yeterli ki'yi emdiniz. dokuzuncu seviye ruh çırağına ulaştınız. Tüm istatistikler beş yüz. üç sekiz dört sıfır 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 D yüz elli bir doksan üç doksan beş. Kardeş Yuan, sen. Xiao Hua, Yuan'a sanki bir hayal etmiş gibi baktı, bakışları şok ve şaşkınlıkla doluydu. Şeker gibi tadı var. Yuan dudaklarını yaladı ve şöyle dedi. Yeşim kurbağasının canavar çekirdeği kadar V'ye sahip olmasa da, yine de benim gelişimim için çok faydalıdır. Kardeş Yuan. Xiao Hua ona seslendi ama bundan sonra ne diyeceğini bilmiyordu. Ne oldu? Ona masum bir bakışla baktı, yeteneğinin ne kadar muhteşem olduğunun farkında değilmiş gibi görünüyordu. Bir yetiştirici bir canavar çekirdeğindeki ki'yi emdiğinde, canavar çekirdeğinin kalitesine bağlı olarak canavar çekirdeğinden yalnızca sınırlı miktarda ci emebilir. Ancak, yüksek dereceli bir canavar çekirdeği bile, geri kalanı dünyaya dağılmadan önce toplam kisinin en fazla yüzde ellisini emmesine izin verecektir. Bu, cennetin kendisi tarafından konulan bir kuraldır ve karşı gelinemez. Ancak, kardeş Yuan'ın durumundan, belki de cenneti arındıran fizik bu kuralı görmezden gelip cennetlere meydan okuyabilir. Xiao Hua, Yuan'ın cennete meydan okuyan bir fiziğe sahip olabileceği düşüncesiyle titredi. Cennete meydan okumak, ha. Yuan gerçek hayattaki gerçek bedenini düşündü. Keşke diğer hayatımda da böyle bir yeteneğim olsaydı, diye içinden iç çekti. Aniden Xiao Hua başını çevirdi ve bakışları daraldı. Kardeş Yuan, yakınımızda insanlar var. H M. İnsanlar mı? Oyuncular mı yoksa N P C'ler mi, diye merak etti. Bu Xiao Hua dışında bu oyunu oynamaya başladığından beri diğer insanlarla ilk karşılaşması olacağı için onları görmek istiyordu. Üç kişi, iki yedinci seviye ruh çırağı ve bir sekizinci seviye ruh çırağı ve zirve seviyedeki bir ateş kertenkelesiyle savaşıyorlar. İlgileniyorum, dedi Yuan. Hadi gidip bir bakalım. Evet. Üç genç yetişkin, iki erkek ve bir dişi, kırmızı pulları ve yıldırım çarpmasından kaynaklanan yanık izleri gibi yayılmış siyah çizgileri olan dev bir kertenkelenin birkaç metre uzağında duruyordu.
Bakışları sürekli korku ve gerginlikle titriyordu ve giysilerinin altında ter içinde bir vücut vardı. Bu ateşli kertenkeleyle dakikalardır savaşıyorlardı, ancak hiçbiri bu ateşli kertenkelenin savunmasını aşamamıştı. Kahretsin! Bu şeyin pulları çelik kadar sert. Kıdemli çırak kardeş Mo, bimizi tüketmeden önce hemen gitmemiz gerek. Küçük çırak kardeş Wang haklı. Bu canavarı şu anki yeteneklerimizle yenemeyiz. Çok geç olmadan gidelim. Oradaki üç kişiden en büyüğü olan Mo Zhou, önündeki ateşli kertenkeleye bakarken dudaklarını ısırdı. Bu ateşli kertenkele üzerindeki tüm tekniklerini çoktan tüketmişti, ancak pullarının yüzeyinde sadece çizikler vardı. Reddediyorum, diye bağırdı aniden. Kıdemli çırak kardeş Mo. Diğer ikisi onun yüzündeki inatçılığı görünce tedirgin oldular. İkiniz de gidebilirsiniz ama ben ikimizden biri ölene kadar burada kalacağım. Hayatım bu ateşli kertenkelenin canavar çekirdeğine bağlı. Mo Zhou dudaklarını kanatana kadar ısırdı ama kararlılıkla dolu daralmış gözlerle ateşli kertenkeleye bakmaya devam etti. Ya burada ölürüm ya da tarikata geri döner ve orada ölürüm. Her iki şekilde de öleceğim için, şu anda her şeyi ortaya koyabilirim. O zaman burada öl. Ben sana sadece acıdığım için yardım ettim, dedi erkek, kavgadan kaçmak için dönmeden önce. Eğer kıdemli çıraka kardeş Ren'i gücendirmeseydin bunlar olmazdı. Kadın da kavgayı terk etti. İkisi de uzun yıllardır arkadaş olmalarına rağmen onun için hayatlarını riske atmaya istekli değildi. Mo Zhou, genç çırak kız kardeşinin sözlerine iç çekti. Genç çırak kız kardeş Link haklı ama ne olursa olsun kalbimi görmezden gelemezdim, bunu yaparak bir seçilmişi gücendireceğimi bilmeden bile. Kılıcını bir kez daha kaldırıp ateşli kertenkeleye baktı. Gel, çöp. Xiao Hua, üç tane olduğunu söyledin ama neden burada sadece bir tane var? Yuan, ateşli kertenkeleyle vahşi gözlerle ve kanlı bir cübbeyle savaşan Mo Zhou'yu işaret etti. Biz gelmeden önce gittiler, diye sakince cevap verdi. Peki ya o? Sence o kazanacak mı? Xiao Hua başını iki yana salladı. Yetişim üssü neredeyse kurudu, Ci yoksunluğu nedeniyle çökmesi an meselesi. Şu ana kadar senden başka tanıştığım tek kişi o, Xiao Hua. Burada ölürse çok yazık olur. Yuan aniden kılıcını kaldırarak kavgaya atıldı. Kanlı kılıç darbesi. Ruh kılıcı şüphelenilmeyen ateş kertenkelesinin çelik benzeri pullarını kolayca deldi ve doğrudan kalbini deldi, tek vuruşla anında öldürdü. İyi misin? Yuan, ağzı açık ve her şeyiyle ona aptal bir tavuk gibi bakan sersemlemiş Mo Zhou'ya baktı.